Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videomla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine aynı video arkadaşlar. Amacımız yine arkadaşlar Blaze'lerle Enderman'leri öldürmek. Arkadaşlar şunu kırdık mı? Tamam. Allah. Arkadaşlar. Hemen gidiyoruz Blaze'leri öldürmeye arkadaşlar. Bakalım neredeler? Ya Allah! Vallahi düşüyordum az kalsın. Hemen bunu da kırdık. Evet, oradalarmış. Bismillah. Evet. Dostlarım artık hiçbir şekilde ölmeyeceğiz. Arkadaşlar öldü. Eyvah. Ya, kova gerek, kova. Ya, kovada su yok ki. Çok acayip bir şey. <gasps> Öldük. Öldük. Arkadaşlar bence bu kadar Blaze yeter gerçek. Artık ben Enderman'leri çağıracağım arkadaşlar ya. Vallahi yeter. Nerede? Nerede Enderman? Enderman'leri öldüreceğim artık. Çünkü artık gerçek bu kadar yeter. Ay. Allah geliyor. Ay. Ay. İmdat. Ya gelme ya, gelme gelme gelme. <clears throat> Blok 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 yok. Su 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 su. Su. Gel bakalım. Öldü. Çağırıyorum. Bir tane. Eyvah. 3 tane. Gel gel. Oh. Öldü. Birinci endirincimiz arkadaşlar. Gel bakalım sen de buraya. Gel gel gel.
Bu da öldü. Hemen evimize gidiyorum. <coughs> Hemen şu suyu döküyorum. Yok yok, alayım yanıma. Hemen blok almam gerekiyor. Blok blok. Nerede bloğum? Buradaymış. Hemen koydum suyu. Suyu sevmiyorlar çünkü. Neyse hemen lavı alacağım. Lav gerek bana. Lav. Lav gerek. Allah! Kendimi yakıyordum ya. Gel. Bye bye. Allah. Neredesin? Altın elma yapabilirim. Altın elma yapmam gerekiyor eve gidip. De elma yok. Yangın çıktı ya. Eyvah. Ölmeyeceğim. Öldüm. Tamam neyse. Eyvah. Neredesin Enderman o? Ben şimdi seni öldüreceğim. İntikamımı alacağım. Kaçma. Gel buraya. Anca böyle kaçarsın. <gasps> Tamam gel. Allah öldü. Bir tane daha çağırıyorum. Ha, nerede bu? Heh, buradaymış. Şimdi bakalım ne yapacaksın. Yine öldüm. Bu taktik işe yarayabilir. Nerede? Tamam orada. Şimdi ben seni bitirdim işte. Tamam. Nerede? Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Kaçıncı ölüşümüz? Bu. Of. Neredesin Enderman? Arkadaşlar ya gerekli toplayıp gerekli tane toplayıp 14 tane falan. İyi. Artık ölmek istemiyorum. Uf, öldü.
MLG yapacağım. Şuraya Enderman spawn edersem arkadaşlar boğulacak. Bakın izleyin. He arkadaşlar. Bloğun olmaması gerek. Blok. Bakın arkadaşlar ölüyordu. Işınlanacak arkadaşlar yer buluyor. Yer bulmaması gerek işte. Ay şu buraları da çok karanlık ya. Şu meşaleleri koyayım. Şu derine gidersek işe yarayabilir. He arkadaşlar mesela bu yerlerde artık hiçbir yere ışınlanamazlar. Arkadaşlar Endermanler 37-38 blok falan ışınlanabiliyor. O yüzden işte birazcık ileriye gittim. Artık ışınlanamazlar. Bakın arkadaşlar ışınlanamıyor. Bakın böyle ölüyor. Bakın arkadaşlar batıyor. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle öldü. Eyvah. Nefesimiz bitmiş arkadaşlar. Eyvah. Arkadaşlar bakın hepsini boğacağım böyle. Ve arkadaşlar taktik, hiç ölmeden taktik yapacağım. Bakın arkadaşlar şimdi hepsi batıyor. Görüyor musunuz? Arkadaşlar hepsi batıyor. Bu taktiği kullanmam gerçek iyi oldu. 1, 2, 3. Aşağı gidin siz böyle. Ender incisi var arkadaşlar. Şunu alayım. Ender incisini aldım. Sen de bak bakalım. Arkadaşlar hepsi batıyor. Eyvah. Heh. Bakın arkadaşlar bu da batıyor. Öyle bir taktik buldum ki. Çok güzel bir taktik. Arkadaşlar bakın batın bakın. Hepsi batıyor arkadaşlar. Heh, şurada da bir tane var. Alayım şunu da. Bunu end portalı yapmak için kullanacağız. Heh, ikisi de öldü. Şunu spawn ettim. Şunu spawn ettim. Bunu da. Hepsi şimdi böyle boğulsun. 5 tane olmuş. Baya fazla. Hepsini böyle buraya koyuyorum. Bakın hepsi batıyor. Ben hatta kılıcımla vurayım. Daha daha çabuk ölsünler diye.
Bakın ölüyorlar. Öldü, öldü. Bakın arkadaşlar o da öldü. Şimdi bir daha aşağı inip o ender incilerini alacağım. Bakın oradalar. Hemen yukarı çıkıyorum. Orada da var. Şunu almam gerekiyor. Bir daha nefesimi doldurayım. Bir daha geldim. 8 tane acaba yeter mi ki ya? Yok, birazcık daha toplayayım önlem olarak. 9. Neredeydi? Başka bir yerde de vardı sanki. Ha, şurada da var. 10. Bayağı fazla. Arkadaşlar bu videoyu kapatmam gerekiyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Bunu da 15 yapana kadar arkadaşlar olacak. Arkadaşlar öbürkü videomda da olacak bu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.